Kesin.
Hasan.
Kabloyu kesin. Şey, pense verin oradan.
Ucunu aşağı sen ver. Uzunlar bunu gelin ben buraya.
Evet, hadi.
Evet, gelsin. Tut. Ahmet abi sen bırak bunu. Tamam abi indir aşağı. Tamam. Yavaş alın aşağı.
Tamam. Geldi. Tamam.
Sizde. Bak bırakıyorum. Bırak şuraya da tutun.
Bırak. Bunu şöyle içeri koy.
Abi orayı da boşalt.
Üçüncü kişi ayakta duruyor. Sağ tarafta üçüncü. Furkan komiserim
Masaları elden ele verelim arkadaşlar. Hadi hep beraber elden ele masaları verin, çıksın dışarı. Hadi canlarım benim. Önce şu masaları bak. Şu araya geçin.
Elektrik kesilir mi?
Bir elektriği teyit etsinler de ondan sonra devam edin.
Fişi var, fişi çekeceğim.
Bunlar içe doğru atalım. İçe, içeri atalım.
Takmayın lan şuradan. Şuradan tak. Bir görelim şeyi. Ya, yandan, yandan atın. O olmaz.
Yaptın mı ki o?
Hiç belli değil, daha yeni başladılar.
Bu alyan bu.
Burası alyan ama orası değil. Yok orası da alyanmış.
Şunun içinde alyan var. Şu alyanları... Şeyle... Kastıralım bir bakalım.
Bak, arkaya bir tane yapıp silikonlu malzeme yapıştırmışlar.
Evet, o uçtan çekelim. Zaten şey yapalım. Alttan hep birden bir astıralım bakalım.
Tamam.
Şarjı versene.
Abi anahtar sende mi? Hatta gel kendin yap abi.
Kendi cebimden sana şey alayım.
Yok. Yok yok. Oraya geçeceklermiş bir için de siz neyse, tehlike var şu anda. Yok düşer.
Beraber hızlı yardım edelim. Hep beraber.
Bütün hepsi için olacak değil mi sırayla?
Kahraman.